Ee, ancak şöyle bir şey var. Tekrardan dediğim gibi e, benim sitemim bu insanlara, e, bizim arkamızdan iş çevirmeye çalışan insanlara. Özellikle e, sana buradan çok selam söylüyorum e, Berkcan. Sen ya izliyorsundur ya da bu yayına denk geleceksindir. Bana bir o görüntüyü verir misin kardeşim? Şimdi arkadaşlar e, bu süreçler olurken e, TikTok'ta bir videoya rastlanıyor. Bu video var mı şu an? Duruyor mu? Silmiş mi?
Kaldırdı.
Evet, arkadaş silmiş bu videoyu. Videoda işte Heyecan ve Muti'yi tutuklayan memurun en sevdiği şarkı yazıyor üstünde. Üst, altında da e, bu Berkcan denen arkadaşın yeni çıkardığı e, şarkı var. Bizim arkadaşlar da bu arkadaşa yazıyor bir tane çocuk aracılığıyla. Derken niye böyle bir video attın? Arkadaş da diyor ki B G çektirdi bana bunu diyor. Yani Berkcan Güven. Berkcan Güven'in bu videoyu bana çektirdiğini söylüyor. Elimizde zaten konuşmalar da var. Berkcan, ya bu arkadaş yalan söylüyor. Niye böyle bir yalan söylesin? O da var. Ya da sen saçma sapan işlerin peşine düşmüşsün. Şarkının P R'ını bizim üstümüzden yapmaya çalışıyorsun. Seninle ilgili çok güzel anılarımız var Berkcan, biliyorsun. Sen de gayet iyi biliyorsun kardeşim. Ee, ben sana buradan hiçbir şey söylemiyorum kardeşim. Tamam mı? Bu rezilliği insanlar görsün. Anladın mı? Ben sen, sen benim kalibremde bir insan değilsin zaten. Tamam mı? Ee, o yüzden ben sana hiçbir şey söylemiyorum yani. Bu utanç verici an sana senin olsun. Sen zaten yazarsın bana, konuşursun. Sen yazmazsan olmadı babanla bu konuyu konuşuruz. Çünkü yaptığın şey hiç hoş değil kardeşim. Tamam mı? Yaşın ufak, beynin bu işlere el vermiyor ama bizim evlerimizi bastılar. Anladın mı? Bizim ailemiz, bizi seven insanlar üzüldü günlerce. Anladın mı? Annem evdeyken eve girdiler yani. Anladın mı? Bunlar senin öyle makara yapacağın, senin şarkını, P R'ını yapacağın konular değil. Tamam mı kardeşim? Tamam mı? Sen e, zaten değişik bir insansın. Anladın mı? Senin hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum ama bunu bil. Tamam mı kardeşim? Senin için en büyük şey budur yani. Ee, geri kaldı ki aynı şekil e, takipleştiğim insanlardan, kendisine abi diye hitap ettiğim insanlardan Mörda hiçbir şekilde bir paylaşım, bir destek olmamış ve bize kalkıp e, özelden yazmış. Sana da buradan söylüyorum. Sen benim için artık abi değilsin, öndersin. Tamam mı? Ee, sana da buradan söylüyorum. En azından bir destek mesajı beklerdim senden. Tamam mı? En azından bize böyle yazmakla olmuyor. Sizin bir kitleniz var. Anladın mı? Bu insanlar bizim suçsuz olduğumuzu bile bile hala böyle bir paylaşımda bulunmayıp bize özelden yazmaya kalktın. Sen de benim için bittin. Aynı şekil e, benim takip ettiğim insanlardan yine Label. Sana da buradan selam olsun kardeşim. Tamam mı? Senden de herhangi bir paylaşım göremedik. Anladın mı? Kaldı ki e, Uzi Mustafa Sandal olayında bile kalkıp Uzi'nin şarkısını paylaştın. Anladın mı? Ama kalkıp işte bunun için bir şey yapmadın ki seninle oturup kalkmışlığımız var. Anladın mı? Ama sen de benim için artık yoksun. Haberin olsun. Tamam mı? Şimdi hiçbirinize çıkmadım. Şimdi ya izliyorsunuzdur ya dinliyorsunuzdur. Tamam mı? Kaldı ki zaten senin yanında beraber gezdiğin, beraber yediğim, içtiğim insanlar bile bunu yapmadı. Bize kalkıp özelden yazmaya kalktı.
Onlara da buradan selam olsun. Onlar da beni duysun. Anladın mı? Bizim kimsenin desteğine ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bizi seven, bizi bilenler bizi desteklesin yeter. Ama insan kayırıyorlar arkadaşlar. İnsan seçiyorlar. Anladın mı? Dinlediğiniz insanlar, anladın mı? Fanboyluğunu yaptığınız insanlar insan seçiyorlar kardeşim. Anladın mı? Bugün Ezel için kalkılan, yapılan şeylerin hiçbiri zerresi bizim için yapılmadı. Niye? Siz gayet iyi biliyorsunuz niye olduğunu zaten. Kaldı ki biz Ezel için, Ezel'in alındığı zamanda da Ezel için tweet atmış bir adamım ben. Aynı şekilde Heyecan'da. O da mağdur oynamayı iyi biliyor ama hiçbir şekilde kalkıp bir destek mesajı veya bir destek ihtiyacımız yok ama insan bekliyor işte. Anladın mı? Sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar benim ee, ne devletime ne milletime ne de polisime sitem edecek halim yok. Anladın mı? Bizi e, CİMER'e şikayet etmişler. Ondan sebep de gelmişler, bizi almışlar. Zaten oyunca silahların airsoft olduğu belli. Her şey ortada. E, hiçbir problem yok. Benim onlara söyleyecek hiçbir lafım yok. Herkes görevini yapıyor. Hiç problem yok ama benim sistemim işte bu bizim yüzümüze gülüp, bu bizle oturup kalkıp, bu bizle yiyip içip sonra korkak gibi, fissek gibi böyle gezenler. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum. Daha çok isim verirdim de gerek yok. Bunlar benim takip ettiğim insanlar. Ayrıca bana destek veren, bize destek veren, Heyecan içerideyken, ben içerideyken bize destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu tanıyıp bizi desteklemeyenlerden